Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel değişik bir model göstermeye çalışacağım size. 3 milimlik şiş kullanacağım. İpliğim Alize'nin angorası, şöyle krem renkli bir iplik. Ben ilmeklerimi attım. 3-4 dişli haroşamı ördüm. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz. Modelimizi kurarken alt ve katları artı 5 sayı atarak modelimizi kuralım arkadaşlar. Şu anda modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizin ön yüzünden örmeye başlayalım hep beraber. Şimdi modelimizin ön yüzünde bütün ilmeklerimizi ilk ilmeğimi boşalarak hepsini düz örüyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan ilk sırayı tamamen düz örelim. Ben ilk sıramızı örerken de size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olup yorumlarınızla bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Evet, ilk sıramızı tamamen düz olarak tamamladık. Şimdi hemen arka sırada modelimizin yapılışına geçeceğiz. Modelimizin arka sırasındayız. Arka sıramızda hemen modelimizin yapılışına geçiyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. 1, 2 tane ters ördüm ilk ilmekten sonra. Şimdi üçüncü ilmeğimizi de ters örüyoruz fakat burada ipliğimizin başına iki kere dolayacağız. Üçüncü ilmeğimizi de ters örüyoruz. Oraya da iki kere doluyoruz. Yani toplamda 2 oldu. Üçüncü ilmeğimizi de ters örüyoruz. 2 kere doluyoruz. Dördüncüyü ters örüp iki kere doluyoruz ve beşinciyi ters örüyoruz. 2 kere doluyoruz. İlk ilmeğimizi boşaldık. 2 tane ters ördük. 5 ilmeğimizi 2 kere dolayarak ördük. Şimdi arada bir tane ters örüyoruz. Tekrar 2 kere dolayarak 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 defa 2 kere dolayarak ters ördük. Arada yine bir tane ters örüyoruz. 1, 2 kere doladım. 2, 2 kere doladım. 3, 4 ve 5. Kalan 3 tane ilmeğimi de ters örüyorum ve modelimizin ikinci sırasında tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. İlk ilmeğimi boşaldım. 1, 2 tane düz ördüm. Burada başına 2 kere doladığımız ilmekler var arkadaşlar. Onların doladığımız ilmekleri açarak hepsini sağdaki şişimize alalım. 5 tane ilmeğimiz vardı. Bakın toplam 2, 4, 5 tane ilmeğimiz var. 5 ilmeğimizi tekrar sol şişimize alarak düz olarak bir defa örüyoruz. Şişimizden çıkarmıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Aynı ilmekleri bir defa örüyoruz. İpimizi öne aldığımız için bir tane artmış oldu. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. Aynı ilmekleri tekrar örüyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi hepsini birden bırakıyoruz. Arada bir tane düzümüz var. Onu örüyoruz. Tekrar başına doladığımız ilmekleri çıkartıyoruz. 5'ini de düz olarak bir defa ördük. Şişten çıkarmıyoruz. İpimizi öne aldık. Bir defa daha düz ördük. Şişten çıkarmıyoruz. İpimizi öne aldık. Bir defa daha ördük. Toplam tekrar 5 tane ilmek elde ettik. Arada bir tane düzümüz var. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi başına dolamıştık. Onları çıkardık. Bir defa ördük. İpimizi öne aldık. Bir defa daha ördük. İpimizi öne aldık ve bir defa daha ördük. Kalan 3 tane ilmeğimizi de düz ördük. Sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizi çevirdik. Modelimizin arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi boşaldık. 1, 2 tane ters ördük. İpimizi geriye aldık. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Model kurduğumuz ilmekler. Onların hepsini düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar ipimizi öne aldık. Bir tane tersimiz var. Tekrar ipimizi geriye aldık. Buradaki 5 tane ilmeğimizi hepsini düz örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. İpimizi öne aldık. Arada bir tane tersimiz var. İpimizi tekrar geriye aldık ve 5 tane ters örüyoruz. Bu model kurduğumuz, kesip tekrar arttırdığımız 5 ilmeğimiz. İpimizi öne aldık. Kalan 3 tane tersimizi de örerek sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizi çevirdik. Modelimizin ön yüzündeyiz.
Modelimizi bir defa kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci modeli yapacağız ama ikinci modelde kaydırmalar yapacağız. Onun için yeniden bir model daha kuralım. Yeniden model kurarken biliyorsunuz örgümüzün ön yüzündeyiz. Hepsini düz örüyoruz. Çünkü modelimiz örgümüzün arka yüzünde kurulacak arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi düz örelim. İlk sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizin birinci sırası. Arkadaşlar ikinci modelimizi kurarken iki kenara yarım model kuracağız. Şu aralara normal modelimizi kuracağız. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Şimdi üçüncü ilmeğimi yine ters ördüm. İki kere doladım. Dördüncü ilmeğimi ters ördüm. İki kere doladım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm ve iki kere doladım. İki tane ters ördük. Üç kere ters örerek başına doladık. Bir tane normal arada yaptığımız tersimizi ördük ve tekrar 5 defa ters örgü öreceğiz ve 5'inde de 2 defa dolayacağız. 4 ve 5. Şimdi arada bir tane tersimiz var. 5 tane 2 kere dolayarak ters örelim. Şöyle bir kontrol edeyim. Bir tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane de başına doladık. Yine arada bir tane tersimiz var. Şimdi burada yine yarım model kuracağız. Örgümüzün kenarı olduğu için 3 kere doladım. Kalan 2 tane de tersimi ördüm ve modelimi çeviriyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz şimdi. İlk ilmeğimi boşaldım, ikinci ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada başına doladığımız ilmekler var. Onları tekrar çıkartıyoruz. Bu kenarlarda üçer tane yaptığımız için 3 taneyi çıkardık. Bir defa ördük, ipimizi öne aldık ve bir defa daha ördük. Arada bir tane düzümüz var. 5 tane ilmeğimizi Bu şekilde çıkardık. Tekrar şişimizi aldık. Bir kere düz ördük. İpimizi öne alarak artırmamızı yaptık. Bir kere ördük. İkinci defa ipimizi öne aldık ve bir defa daha ördük. Arada bir tane düzümüz var. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi çıkardım. Bir kere düz ördüm, ipimi öne aldım. Bir kere daha ördüm, ipimi öne aldım ve bir kere daha ördüm. Toplamda 5 tane ilmeğimiz oldu. Bir tane düzümüz var arada. Kenarda yarım model kurduğumuz için 3 ilmeğimiz var. Onların da şeklini verdikten sonra kenarda 2 tane ilmeğimiz var. Onları da örüyoruz ve modelimizi çeviriyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinciyi ters ördüm. Şimdi burada model kurduğumuz 3 tane ilmeğimiz var. İpimizi geriye alarak onları ters örüyoruz. 2, 3. İpimizi öne aldık. Bir tane ters. İpimizi geriye aldık. Yine model kurduğumuz 5 tane ilmeğimiz var. 5'ini de ters, pardon, düz örüyoruz. Düz. Başta da ters dedim galiba, özür dilerim. Düz örüyoruz bunları. Model kurduklarımızı düz örüyoruz arkadaşlar. Bir tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Model kurduğumuz 5 ilmeği düz örüyoruz. Bir tane ters, 3 tane düz ve kenardaki 2 tane ilmeğimizi de ters örerek örgümüzü çevirelim. 2 tane modelimizi kurmuş bitirmiş olduk. Bundan sonra şimdi üçüncü modele geçtiğimizde yine ilk sırada düz öreceğiz hepsini. Arka sırada, yani örgümüzün arka sırasında modelimizi şekillendirmeye başlayacağız arkadaşlar. Modelimiz böyle oldukça basit, çok güzel, çok şirin bir model. Gerçekten çok zevkli örülen bir model. Şöyle büyük parçada çalışmıştım. İnşallah ışıktan yansıma yapmıyordur. Çok güzel bir model. Arka tarafı bu şekilde.
Ön tarafı da bu şekilde. Dilediğiniz ipliklerle çalışabilirsiniz. Her biriyle de çok güzel duran bir model. Özellikle açık renklerde çok cici duruyor bu modelimiz. Yeleklerde, hırkalarda, şallarda, etollerde, bebek berelerinde, süveter, bebek yeleği, bebek hırkası, yani dediğim gibi birçok yönde kullanabileceğiniz çok cici, çok şirin bir model. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.